Sevgili arkadaşlar, Yıldızlar Takımı'ndan Sevilay Okan ben. Bugün size GH sabunumuzla dışarıdan aldığımız herhangi bir marka sabun arasındaki farkı göstermek istiyorum. Şimdi önce iki tane boş bardağımız var. Onlara su ilave ediyorum. İkisine de. Sonra önce GH marka sabunumuzu rendeliyorum. Şöyle. Evet. Şimdi GH marka sabunumuzu bardağımızın bir tanesine GH marka sabunumuzu ilave ediyoruz. Diğerine de X marka diğer sabunumuzu rendeliyorum. Evet. Diğer X markayı da diğer bardağımızın içine ilave ediyoruz. Hemen hemen aynı oranda oldular. Önce bir karıştırıyorum. Sonra içlerine çok azıcık kirletici olarak batikon damlatmak istiyorum. Banyo yaptığımızı varsayalım bu sabunlarla ya da elimizi yıkadığımızı varsayalım. Gördüğünüz gibi karıştırdığımızda X marka bir sabun ile Amway'in GH marka sabun arasındaki farkı çok net görebilirsiniz. Ellerinizi, vücudunuzu, kirleri ne kadar hızlı temizlediğini, farkı şöyle gösterebilirim bardaklardan. Çok kısa bir sürede yaptığımız bir şey bu. Sadece bir dakika içinde. Gördüğünüz gibi GH marka sabun sizi ve sevdiklerinizi sağlıklı bir biçimde hijyeninizi sağlamayı sağlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler.